Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda hoş bulduk. Sizler Erkenci Kuş kanalına destek olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve kanalımı beğenmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için Demet Özdemir'in yeni çekilmiş Instagram hesabından fotoğraflarını sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım bu fotoğrafları beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen eğer beğenirseniz yorum kısmında yorum yazmayı ve like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Demet Özdemir yeni dizisi olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde yer almaktadır. Ve çok güzel reyting de topluyor Doğduğun Ev Kaderindir dizisi ve konusu da çok iyi ve herkesin beğenisini topluyor. Zeynep ve Mehdi aşkını herkes bahsediyor. Ve siz de Zeynep ve Mehdi aşkını beğeniyorsanız, yani bildiğiniz gibi Mehdi çok kaba biri, Zeynep'e Mehdi'ni yakıştırıyorsanız yorum kısmında yazmayı unutmayın arkadaşlar. Siz Demet'e Can Yaman'ı yakıştırıyorsanız yorum kısmında bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sizlere Demet Özdemir'in doğum günü oldu. Doğum gününden de kareleri sunmaktayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir'in son çekilmiş fotoğraflarını sizlere sunduk. Umarım beğenirsiniz ve yorum yaparsınız. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar.